Bugün Türkiye'nin en etkileyici sahne sanatçılarından biri olan Hadise'nin doğum haritasını açıyoruz. Doğum tarihi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz seksen beş. Natal gezegen katsayılarıyla hayatını ve karakterini çözmeye hazır mısın? Bu videoda on gezegenin burcu, katsayısı ve etkilerini sırayla inceliyoruz. Bazı gezegenler kaderi bile şekillendiriyor. Pozitif katsayılar güçlü özellikleri, negatif katsayılar ise zorlu karakter testlerini gösterir. Başlıyoruz. Güneş terazide artı üç puanla, sanat, estetik ve sosyal ilişkilerde bir yıldız. Güneş bu konumda Hadise'ye sahne ışığını doğal bir şekilde çekme gücü veriyor. Ay Kova'da artı üç, duygusal olarak özgürlükçü, bağımsız ve ilham verici. İç dünyası farklı ve ilginç. Kendi duygularını bile şaşırtabiliyor. Merkür Akrep'te artı iki, derin zeka, güçlü sezgi ve gizemli bir iletişim tarzı. Sözcükleri keskin, düşünceleri gizli ama etkili. Akrep'in kalemi kılıç gibidir. Venüs terazide artı üç, güzellik, uyum ve zarafetin ta kendisi. Aşk hayatında uyum arar, lüks ve estetikten vazgeçemez. Para kazanırken zevk alır. Mars Başak'ta artı üç, çalışkanlık, detaycılık ve hareket disiplini. Hadise sahnede her hareketini planlar. Mükemmellik onun doğasında var. Jüpiter Kova'da artı üç, evrensel adalet, fikir özgürlüğü, sosyal farkındalık. Hadise'nin toplumsal mesajları bu konumun hediyesi. Bilge ama farklı. Satürn Akrep'te eksi bir, güç savaşları, kariyerde sınavlar ve gizli düşmanlar. Kariyerinde dönem dönem zorlanabilir. Bu gezegen sınavlarla öğretir. Uranüs Yay'da artı iki, teknolojik, yenilikçi ve özgürlük tutkunu. Yeni şeyler denemek onun ruhunu besliyor. Yabancı ülkelerde başarı potansiyeli yüksek. Neptün Oğlak'ta artı beş, sanatsal vizyonla disiplin birleşirse. Mükemmel başarı. Hem hayal kurar hem de o hayalleri gerçeğe dönüştürür. Güçlü bir yaratıcı. Plüto Akrep'te artı dört, güç, karizma ve derin dönüşüm enerjisi. Hadise krizlerden güçlenerek çıkar. Küllerinden doğma onun ruh kodlarında var. Hadise'nin haritasında güçlü gezegen katsayıları dikkat çekiyor.
Sanat, estetik, mücadele ve özgürlük onun temel kodları. Zorluklara rağmen asla pes etmeyen bir karakter. Venüs, Mars ve Neptün'deki yüksek katsayılar onu sahnede eşsiz kılıyor. Hadise, gökyüzünün verdiği güçle kendi yolunu çizen özel bir yıldız. Bu doğum haritası ona sadece başarı değil, dönüşüm gücü de vermiş. Sence Hadise'nin hayatında bu gezegen etkileri nasıl kendini gösteriyor? Kanala abone ol, yorumlarda düşünceni paylaş. Yıldızlarla kal. Peki, doğum haritası tek başına yeterli mi? Astrolojide her şey bir bütünün parçasıdır. Doğduğunuz gün elbette önemli. Ama doğum saatiniz yükselen burcunuzu, yani hayata bakış pencerenizi belirler. Bu pencere, size bakanların sizi nasıl gördüğünü anlatır. Çevrenizdekiler de sizi değiştirir. Yalnızca doğum anınız değil, yanınızda kim olduğu da önemlidir. Sevdiğiniz kişinin burcu, birlikte olduğunuz insanların elementleri. Su, hava, toprak ya da ateş. Karakterinizin hangi yönü parlayacak, hangisi sönümlenecek? İşte bunu çevreniz belirler. Ama unutmayın, öz aynı kalır. Astrolojik etkiler değişken olabilir. Yükselen burcunuz farklı bir maske taktırabilir. Çevreniz sizi şekillendirebilir. Ama özünüz, yani çekirdekteki karakteriniz hep sabit kalır. Gezegenler ne anlatırsa anlatsın. Siz, kendiniz olmaya devam edersiniz.